altmış dört Bars'la karşınızdayız. O zaman geçelim.
Okey okey. Red Bull altmış dört bars. Burası Hip Hop Jobs değil. <laughs> Neyse. Adım Joker, evet sinirliyken gülerim. Tüyleri diken bir kirpiyim, takamam p'lerin. Bana yaklaşmayın, sizi mezara gömerim. Batman'i boş verin, Deadpool'un yanında Hulk ve Wolverine. Ben hikayenin içindeysem onlar bile figüran. Ayağıma takılanları takmadım bir gram. Sanki bir sirkteyim, silinip gittim filigran. Forvet'te Cristiano, defansta ise Philipp Lahm. Gibiyim klikten, kapat o minik dar ağzına bir kilit al. Uymazsan dur ihtarına, durumun kritikal meselesi intikam. Bu işler lirikal değil lirika ve gelir kartlarına haciz. Mecazi değil nacizane fikrimi söyledim, onlar anlamaktan aciz. Kafası güzel hepsinin, gerekli mançiz. Ama çok geç artık, orta parmak sana fuck peace. Yani sabrımı sınama, kalbiniz kara, benimle kalksın hanginizde para. Maddi kaygıları zırlama, sanki verdiniz mi para. Hepsi taraf değiştirdi, budur pandemiden kalan. Tam yedi kıtada adım var, bir kıpırdama. Aranan kan gibiyim, bırakmam rapi junkie sapıklara. Bak git haritana, fan ol dandik adamlara. Bütün fan olduklarınıza bir diss var gibi sırada. <laughs> Part yedi rahat verin kral benim brother eli dağıt. Hadi sever iskambil kağıdı beni. Bırak kalk en iyisi mikrofonu çarp yere. Kafiye aklıma gelir Marcelo'dan pas gibi. Sokak araları gel bana rast kafa tas. Lavuklar ben gibi rap yapamaz. Konsere yetişmem lazım az gaza bas. Benim olur manitalar onlar yapsa da kas. Çünkü denklemleri çözdüm, güneş battı doğdum. Söndürmeyi deneme boşuna, bir işe yaramaz oğlum. Öyle kenara atılıp unutulabileceğimi sandıysan bil ki bu gördüğüm mezarlar sen gibi düşünenlerle dolu. Hayal ettim oldu, gerçek yaptım rüyalarımı. Bayağı da değiştirdim hayranlarımın dünyalarını. Ayağıma sermediler mi sandın lan dünya malını? İstiyorlar onlar diz çökelim ve yalvaralım. Anlamadınız hala, kırılırım fakat eğilip bükülmem. Tükürdüğümü yalarım onlar gibi yalamam götünü ben hiç kimsenin. Ödün vermem, ödül vermezseler de vermesinler. Öldüğüm güne kadar böyleyim yerse. Dönülmezse dönülmez bir yoldayım. Cehenneminiz olmamı istiyorsanız yormayın, söyleyin yollayın. Olayın içindeyim, zor değil çok kolpa karşımda çıkarıp değiştirdi formayı. Joker'in davası bitmez hiç belası, yeteneği devasa. Lakin boş bir kumbarasından başka bir şey yok ellerinde. Titrer hep ayazın ortasında laf yapan köpeğinin iplerinden asıl. Jok belinde bazı ateşli silahlı serserileri yok edince rahatsız olan çok herifle hasım. Jok elinde asa Balrog'da savaşan Gandalf'lan neden sevilmiyorum acaba, dopamin mi lazım? Okey temin edelim. Buyurun devire gelin. Deviremedi ve yerimi dolduramadı kimse, niye mi bilemedin. Bilincin açık değil çünkü tribe girdin, ileri düzey kelime verin. Delirebilme ihtimalime karşı benim. Yemin ederim bu konuda benimle yarışamazsın, eline veririm. Hem de bir elim bağlı FIFA'da ölümüne top çevirebilirim. Kendinize gelin, haddinizi bilin. Çünkü bu yolda bulamayacaksınız başka birisini.
Vay be.
Eh baba.
Abi adam var ya, yapıyor ya.
Adam akıttı var ya.
E, Joker diss yaparak nam salan. <laughs> Joker diss yaparak nam salan.
Tüm bu amsalaklar.
Adını bu arada Kral Çıplak'ta hakkını verdi o kelimenin, o lafın yani.
Kral Çıplak'ta mı verdi?
Hı hı.
Daha önce vermemiş mi?
Bir kez daha diyeyim.
Ha, ha şimdi oldu yani.
Çok ke- çok kez verdi. Çok kez verdi. Sopam falan mı aradın?
Vallahi aradım yani.
<laughs> Bu arada çok doyuruyor ya.
<laughs>
Çok ciddi doyurucu bu.
Bu arada
Bu rap, bu rap.
orgazm oldum birader.
Ciddi rap yani.
Yani şaka değil.
Bu arada ben en çok şeye şaşırıyorum altmış dört Bars'ta. Çok güzel telaffuzu var ya. Hani sanki farklı bir dilmiş gibi söyledim ama kelimeler nasıl anlatacağımı bilmiyorum.
Yakışıyor mu ağzına? Ama otuz beşinci barlardaydı galiba.
Dili sürçmüyor hiç birader.
Oralarda bir sıkıntı oluyordu biraz.
Ne gibi?
Flow'da ya. Ödül ver, ödül vermeseniz de ödün vermem, ödül vermeseniz de falan gibi kısımlar vardı.
Kırkları çok sevdim ben. Biliyorum.
Orada biraz sanki hece ölçüsü mü ne kayıyor.
Anladım ne demek istediğini de.
Orada hani kulağımı tırmaladı yani neden olduğunu bilmiyorum. Hızlı hızlı dinledik.
Yetişmek için falan mı acaba nedir?
Belki hızlı okudu falan. Hani şey kaçmıyor, ritim kaçmıyordur.
Hı hı.
Ama hece fazlası vardır belki, ondan olabilir. Bilmiyorum yani, sonuç olarak öyle.
Ama ciddi rap, ağır rap. Fena doyurdu yani.
Bayır bayır bayır.
Var mı başka söyleyeceğim? Kırklı şeyler çok iyiydi. Barlar çok iyiydi.
Barlara iyiydi yani.
Arkada yazması da neyin nerede olduğunu çok hatırlatmak için çok iyi.
<laughs> Aynen onu.
Hangi cümle ne, ne tarafta, hangi barlardaydı, hangi civardaydı anlıyorsun. Çok hoş. Red Bull altmış dört bars.
Katılan en iyilerden. Yani bu işin hakkını verecek çok az adam var zaten.
Evet. Aynen.
Herkes altmış dört bar yapar da herkes o, bu kadar böyle olmaz.
Hı hı. Böyle okuyamaz.
Defkhan'ın ben çok dinledim. Ona biz reaksiyon yapmadık değil mi? Yok, yapmadık.
Yok, yapmadık.
Karşıyaka'ya giderken ne dinledim var ya. Bir gün içerisinde abartmıyorum hatta yani bir yolculuk Karşıyaka'ya gidiş geliş olarak hayal et.
on sekiz kere falan mı?
Kaç kere dinlenirse o kadar dinlemişimdir.
on sekiz kere falan dinlersin.
Tekrar tekrar yani.
Hesap ettim ben.
Öyle yani, öyle dinledim ya.
Hesap ettim bu arada o süreyi.
Hı hı.
on sekize bölünüyor en fazla.
Bir saat kaç bar birader?
<laughs> Kaç B P M'le ama?
<laughs> He?
Kaç B P M'le? Kalp atışlarım yetmiş sekiz benim.
Fark etmez.
Joker diss yaparak nam salan arkadaşlar.
He. Ben şeyim ya.
Bu adam üzmüyor. Joker üzmüyor.
He.
Hiçbir zaman üzmüyor beni. Gerçekten.
Memnun oldum.
Abi ben niye sürekli seninle tanışıyorum ya?
<laughs>
<laughs>
doksan altı barım ben.
Kaçıncı kez tanışıyorum adamla, yeter artık ya.
Memnun oldum arkadaşlar. doksan altı bar komboyum ben. One take aldım ben doksan altı bar komboyu.
Proaktif. Combat proaktif. Oğlum ben Rap God'ı live'da söylüyorum. <laughs> Super Bowl'da.
Tamam.
Eminem'i çağırmak yerine beni çağırdılar dublör olarak. Eminem'in dublörüyüm ben. Benzetiyorlar beni bayağı bu arada.
Sen yeni halinin sakallı olanın dublörüsün, ben de sarışın halinin.
<laughs>
<laughs> Hangisi lazım olursa <laughs> onu çağırıyorlar.
Aynen.
<laughs>
Genç hali de lazım olabiliyor değil mi?
Lazım, arada lazım olur yani.
Ama beni Eminem'e ciddi ciddi benzetiyorlar. Şaka değil yani.
Allah çarşıda pazar versin.
<laughs> Eminem'e benziyor muyum, benzemiyor muyum yazmayın yorumlara.
Hiç gerek yok.
Hiç gerek yok, öğrenmek istemiyorum. Benzediğimi zaten biliyorum yani.
Ha. Bu arada bu doksan altı var mı?
Ya sikerim amına.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Rap'le kalın.
Az kalsın kapatıyorduk.
Az kalsın kapatıyorduk.
<laughs> Puan da verelim, öyle kapatalım.
Aynen.
on iki üzerinden kaç puan veriyorsun?
Kaç? on bir nokta sekiz.
on bir nokta sekiz, on iki üzerinden.
Ya buna da on iki vermeyeceksem ne vereyim ya?
on iki vermemişsin ama.
Defkan'a on iki verdim. Ya buna on iki vermem.
on bir nokta dokuz kim?
Hı? Yok, daha çıkmadı.
Buna dokuz ver bari.
Yok.
Yani şey diyorsun, belki Defkan'dan bir tık kötü olup Joker'den daha iyi olabilecek, tam arada kalabilecek birisi çıkabilir diyorsun.
Çıkardı hani. Aynen. Aynen öyle.
Ben on bir nokta yedi veriyorum.
on bir nokta yedi.
Evet.
İyi rapçiler saydın.
Tabii. <laughs> Çok iyi rapçileri şu an duydunuz.
Wow. <laughs> Aynen öyle.
Başka yerde duyamazsınız kimlerin iyi rapçi olduğunu.
Aynen.
Puanımıza verdik. Playlistimize aldık. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda, videolarda hepsinde görüşürüz.
Al dedim ya. Bokunu çıkardım ortaya. Ya.
Hadi eyvallah.
Kendinize dikkat edin.
Faktör.
Faktör. Yeah.